Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Yemin dizisinin yeni bölüm görüntülerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin başrollerinde olduğu dizimizin çekim sırasında paylaşılan kamera arkası görüntülerini ve yeni bölüm paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Setten gelen bu mükemmel görüntüleri, mükemmel kareleri beğenip sizler de kanalıma destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. En güzel, en özel görüntülerin devamı için kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.